Kanatlı Dostlar kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle muhabbet kuşlarının banyo keyfini konuşacağız. Evet, minik dostlarımız suyla oynamaya bayılırlar. Peki, muhabbet kuşum neden banyo yapmıyor diye düşündüğünüz oldu mu? Ya da banyo yaparken neden bu kadar komik hareketler yapıyor? İşte bu videoda muhabbet kuşunuzun banyo rutinini nasıl eğlenceli hale getirebileceğinizi, suyla oynamaya reddeden kuşları nasıl alıştıracağınızı ve banyo anındaki şaşırtıcı davranışlarını anlatıyoruz. Hadi başlayalım. Bölüm 1. Muhabbet kuşları neden banyo yapar? Muhabbet kuşları doğal yaşamlarında tozlu ve kurak ortamlarda yaşadıkları için banyo yapmak onlar için hayati önem taşır. İşte sebepleri. Tüy sağlığı. Su, tüylerdeki tozu ve deri döküntülerini temizler. Serinleme. Özellikle yaz aylarında suyla oynayarak vücut ısılarını dengelerler. Eğlence. Bazı muhabbet kuşları suya girdiklerinde çılgınca hareketler yapar, adeta dans eder. Bölüm 2. Muhabbet kuşum banyo yapmıyor, ne yapmalıyım? Eğer kuşunuz sudan korkuyor veya banyo yapmayı reddediyorsa endişelenmeyin. İşte denenmiş 3 etkili yöntem. Yavaş yavaş alıştırma. Önce elinize hafifçe su serpin, tepkisini gözlemleyin. Sonra sığ bir tabağa su koyun ve yanına sevdiği bir oyuncağı yerleştirin. Sevdiği bir şeyle ödüllendirme. Banyo sonrası en sevdiği meyve veya ödül mamasını verin. Doğal yağmurlama yöntemi. Bitki spreyi ile üzerine hafif su püskürtebilirsiniz. Soğuk olmamalı. Bölüm 3. Muhabbet kuşu banyo anlarındaki komik davranışlar. Bazı muhabbet kuşları suya girdiklerinde adeta bir gösteri yapar. İşte en eğlenceli hareketler. Kanat çırparak suyu etrafa saçma, kafasını suya sokup çıkarma, ıslanınca çılgınca silkelenme. Bu anları kaçırmayın. Bölüm 4. Evde muhabbet kuşu banyosu nasıl hazırlanır? Muhabbet kuşunuz için ideal banyo ortamını hazırlamak çok kolay. İşte adımlar. Geniş ve sığ bir kap kullanın. Derinliği 2 santimetreyi geçmemeli. 2. Ilık su koyun. Soğuk su hastalığa neden olabilir. 3. Banyo süresi 5-10 dakikayı geçmesin. 4. Banyo sonrası kuşunuzun kurumasına izin verin. Soğuk hava akımı olmasın. Bölüm 5. Muhabbet kuşunuzun banyo keyfini arttıracak ipuçları. Yeşillik ekleyin. Maydanoz veya ıslak yapraklarla oynamayı severler. Oyun oynatın. Suyun içine küçük oyuncaklar atabilirsiniz. Güneşli havada banyo yaptırın. Doğal ortam hissi verir. Sonuç. Sevgili kanatlı dostlar, muhabbet kuşunuzun banyo keyfini nasıl arttırabileceğinizi ve bu süreci eğlenceli hale getirmenin yollarını paylaştık. Umarım bu bilgiler işinize yarar. Videoyu beğendiyseniz yorum yazmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Yeni videolardan anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Cıvıl cıvıl kalın.